Herkese iyi günler arkadaşlar. İzmir ikinci altısı için birlikteyiz. Küçük kuponlar altının ilk ayağında bir numaralı Dubai Express'i tek bırakabilir. dört numaralı My Girl Liza'dan bugün için iyi bir yarış bekliyorum. Dikkat diyorum. Altının ikinci ayağında sekiz numaralı Miss Petit'in Dorkan Palor'la yarışı bulacağını düşünüyorum. on numaralı Open Your Eyes çok ciddi rakip olacakken geniş kupon yapıyorsanız üç numaralı Henry ve altı numaralı Lovely Princess'i mutlaka işaretleyin. Altının üçüncü ayağında beş numaralı Sweet Sacrifice muhtemelen yarışı kazanacak. Zaten kazanmazsa bu ayak tam kapatmalık bir ayak. Altının dördüncü ayağında benim ilk atım üç numaralı Holigan. dört numaralı Çığ Rüzgarı çok ciddi rakip olarak gözüküyor. yedi numaralı Kerem Bey'in, bir numaralı Uzun Mehmet ve dokuz numaralı Oğlum Yunus geniş kupon yapacak arkadaşlara sıralamam. Altının beşinci ayağında bir numaralı Cloud'u küçük kuponlar tek bırakabilir. sekiz numaralı Queen of Happiness ve iki numaralı Devoted Dream çok ciddi rakip olacak. Altının son ayağında biraz cazip bir tekim var. altı numaralı Yarımada diyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.